Yaklaşık yirmiye yakındır bu işi yapıyorum. Yani yorucu bir iş. Aynı zamanda sabah erken kalkmak gerekiyor. Bugün mesela üç buçukta kalkmışım yine. Yani esnaflık zor. Zor tabii ama pazar işi olunca biraz daha zor. Kaldır indir her gün. Yani müşterilerle diyalog önemli. Sabah üç buçuktan beri sebze halindeyiz. Gezmediğimiz dükkan kalmadı. Biraz ucuz alalım diye. Yani durum bundan ibaret.
Ezik veriyoruz, müşteriler kavga ediyor. Bizim suçumuz değil. Biz de sebze halinden öyle alıyoruz. Biz de vermek zorundayız.
Kilosu on lira.
Ee, ezik veriyorlar, altını üstünü dolduruyor köylü. Üstünü tertemiz yapıyor, altını hep bir job dolduruyor. Ezik, çürük, yanık. Mecbur biz de bunu vermek zorundayız. Ee, biz verince müşteri de tabii haklı. Biz de haklıyız, müşteri de haklı. Müşteri de diyor ezik niye veriyorsunuz, niye böyle yapıyorsunuz? E biz de ucuz alıyoruz, ucuz da veriyoruz. Ama müşteriye bir türlü anlatamıyoruz. Onun için hep kavga ediyoruz. Tartışıyoruz. Sıkıntı orada.
Merhaba gençlik. Sor söyleyeyim, ne istiyorsun?
Kaç senedir bu işi yapıyorsun abi?
Ben bu işi doğma büyüme yapıyoruz diyelim ya. Kendimizi bildik bileli bu işteyiz. Ama bu işi bilmiyorum. Peki aklıma yatmıyor. Zorlukları çok. Yazı bir dert, kışı bir dert. Sabah hele erkenden kalkıp gitmesen elinden mal geçmiyor. Aldığın malı buraya getiriyorsun, burada satamıyorsun. Hele bu son zamanlarda hiç bu iş tat vermiyor. Çünkü bu pandemiden bu yanıya bu millette ne para var, parası varsa da yemiyor. Ne yapacağımızı şaşırmışız kalmışız böyle gege. Vallahi bu işin zorlukları ne diyeyim? Kışın yağmurundan, çamurundan rahatsız oluyorsun. Yazın sıcağından. Mallar hep güneşte çürüyor. Kalan mal akşamdan çöpe gidiyor. Koruyamıyorsun sıcaktan. E sabah erken kalkması var. Gece saat ikide üçte kalkıp gitmesi var sebzenle. E oraya gidiyorsun, orada bilmiyorum mal eline geçmiyor, mal alamıyorsun. Aldığın paralara getiriyorsun, buralarda satamıyorsun. Yani en son çare gibi bir şey. Niye yapıyorsun? Mecburiyetten yapıyorsun. Çünkü ekmek parası. Ne yapacaksın bunda yapmasa?
O yüzden mecburen ha bugün düzelir, ha bu yarın düzelir diye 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 budur yaş geldi elliye. Ve pazar yeri olduğu için bin bir türlü insan geliyor. Kimi insan var geliyor melek gibi, kimisi var geliyor şeytan gibi. Yani ne desem, yani insanlarla uğraşmak da çok zor. İki tane domates atıyorsun diyor bir ezik böyle. Onu çıkarıyorsun, kendi atıyor, seçtiği halde kendisi yine itiraz ediyor diyor. Bu domates niye böyle? Ya işte domatestir. Yumuşağı da olur, sert de olur. Ona göre alacaksın. Yani şimdi hep tek tek bu fabrikadan çıkmıyor, tarladan çıkıp geliyor. Tek tek bunu biz sana aynı boyda, aynı ayarda bulamayız.
Ahmet Özcan, yaklaşık on üç on dört yıldır bu işi yapıyorum. Ee, dışarıdan baktığınız zaman bu iş e, kolay gibi görünüyor ama halbuki işte kolay bir iş değil. Sabah beşte altıda falan kalkıyoruz, hale gidiyoruz, mal alıyoruz, getiriyoruz pazara. Bunu dizmesi var, işte satması var. Ee, ondan sonra akşam toplaması var. Saat dokuzun dokuz onu buluyor eve gitmemiz. dokuz on gibi de eve gidiyoruz. Yani yaklaşık günde on yedi on sekiz saat çalışıyoruz. on yedi on sekiz saat ayaktayız. En zor işi müşterilerle e, diyalogumuz. Çünkü insanlarla uğraşmak kadar zor bir iş yok. İnsanlarla çok uğraşıyoruz. Her türlü insan geliyor. Yani beğendiremiyorsun. Yani sen her şeyi beğendiremiyorsun. Bu işi yapan çok e, Suriyeli var. Suriyeliler çok yapıyor bu işi. Sebebi de ellerinde bir meslek olmamaları. E, meslek olmayınca bu işi yani hemen hemen herkes yapabiliyor.
Kebap üzüm. Abi gel üzümün tadına bak. Kralı bile valla. Sen sus, gözlerin konuşsun dayı. Kebap satıyorum kebap. Ya valla. Fotoğrafını çek bu üzümü. Kaç kilo? Altı kilo yeter mi baba? Belki bir misafir gelir. Bir tabak da ona ayır. Bal küpe. Hadi bakalım dayı.
Gece üç, akşam dokuz. Kaç senedir? yirmi sene yakın oluyor. Kolay tarafı yok ki. İşte pazarcılığın zor tarafı orası zaten. Pazara gelen müşteri insanlarla uğraşmak olmasa pazarcılık kolay iş. Hani işi zor kılan biz kendimiziz, öyle söyleyeyim sana.
Yine incinmişsin oğlum. Bu yaştan sonra. Çekildi mi? Kim tutar sen Ali? Ulan kim tutar oğlum beni? Ulan!
Abi la bunun alnı çatına bir tane vurun sen ha. Ne zaman? Abla da o yandan gidiyor. Abla abla domates.
Ben e, tespih satıyorum. E, bin dokuz yüz doksan yedi tarihinden açtım. Bu bir sanayidir, gezen, konuşan sanayi diyorum. İstanbul'da e, ikamet ediyorum Esenler'de. Yurtbaşı'nda da benim çiftliğim var. Yazları beş ay geliyorum. E, yedi ay da İstanbul'dayım. İstanbul, Kadıköy, Üsküdar, Beşiktaş, e, Bakırköy, Şirinevler, Avcılar, Taksim, Beyazıt, Eminönü böyle konuşarak ben satış yapıyorum.
Maşallah.
Ee, Elazığ'a da geliyorum, hem bahçe işinde çalışıyorum. beş ay kalıyorum ama bir gün evde kalmıyorum. on birden sonra işe çıkıyorum böyle. Günde on beş bin beş yüz dört adım atıyorum. Günde on beş bin beş yüz. Şimdi e, bir ülkenin ekonomisine yön veren sanayidir. Sanayi çok önemli. Ama işleyen sanayinin enerji kaynağı insandır. Her çalışan insan büyüyen sanayidir. İnsan çalışmasa sanayi büyümez. İş beyinden doğuyor, sanayiden doğuyor, sanayiden büyüyor. Büyümesi için mutlaka çalışarak benim değerli kardeşlerim. İnsan kendi işine aşık olacak. Bak yirmi dört sene yedi aydır bu işi yapıyorum. Bir saat bile ara vermiyorum. Çünkü ben bu işe aşığım. İnsan aşık olursa başaracak. Onun için değerli kardeşlerim bak. Polis kendi işine aşık olacak. Emniyet müdürü kendi işine aşık olacak. Milletvekilleri kendi işine aşık olacak. Cumhurbaşkanı kendi işine aşık olacak. Hakim kendi işine aşık olacak. Va-, e, savcı kendi işine aşık olacak. Fen memuru, ziraat mühendisi. Yani demek istedim herkes kendi işine aşık olacak ki başaracak. İnsan aşık olmasa olmaz. İnsan hem eşine aşık olacak, hem işine hem de vatanına. Ama en önemli vatandır. Eğer eşine aşık olmasan ayrılırsın. Eğer işine aşık olmasan da iflas edersin. Biz iflas eden çok esnafları görüyoruz. Eğer bir de vatanına aşık olmasan Allah korusun insan imansız gider. Bu çok önemli.
Vallahi insanlarla ilgilenmek zor. Millete bazılarına mal beğendiremiyorsun. Bazıları yani ne bileyim değişik insan çok. Yani müşteriler valla sıkıntılı olan da var, iyi olan da var müşteri. Ha, geneli iyi ya valla Allah razı olsun yani. Öyle yani.
Lan zaten mahallesinde sen kangoz yenir mi lan?
Her işin bir zorluğu vardır.
Günde
Yalnız pazar işinin zorluğu daha değişiktir. Herkes pazarcılık yapamaz yani. Sabah namazına kalkıyoruz. Akşam saat dokuzda eve gidiyoruz. Tabii ki Zor bir sürecin içerisinde geçiyoruz. Bu pandemide işlerimizin bayağı düştüğünü görüyoruz. Yine de halimize çok şükür. Aman hakim ki Cenab-ı Allah'tan gelen baş ve göz üstüne. Memleketimize gelen Suriyeli kardeşlerimizle o kardeşlerimiz tabii ki her işte koşarak yapmaya çalışıyorlar ama tabii bizim Türklerin yaptığı işi kimse yapmıyor. Bu işin zorluğun nedeni insanı bayağı yorar. Stresli bir iş. Ailenle hani sosyal bir hayatın olmadığı için mecburen ben de düşündüm, dedim bu geçmiş dönem içerisinde hani işlerimizin de biraz ters gittiğinden dolayı yerlerimizi dedik satalım. Satmayı düşündük daha doğrusu. Çok şükür bir yardım eli uzatıldıktan sonra vazgeçtik yani satmaktan. Allah razı olsun bize yetişen kardeşlerimizden. Müşteriler hiçbir zaman şey konusunda yani şey, malzeme konusunda hiçbir zaman şey olmasın yani. Pazarcı kendi evine götüreceği malzemeyi getir pazarda satar yani. Burası pazar olduğundan dolayı hani manav market olsa kaliteli malzeme gelir. Ama burası pazar olduğundan dolayı buraya ucuz malzeme geldiğinden dolayı fiyattan dolayı müşteri daha da, tabii ki der ben iyisini götüreyim ama e, malzemenin iyisi sıcak, havaların sıcak olduğundan dolayı malzeme de dayanmıyor. Müşteri de biraz bazı yönde haklı.
Şimdi bak orada ben e, hepsine etiket takmışım. Domates, biber, balcan, salatalık. Niye? Domates bir buçuk. Niye almasın? Beleş yani. Salatalık iki buçuk. Biber üç lira. E, patlıcan kabak bir lira. Yani her şey ucuz, uygundur. Alıcı yok. Yani bu cuma pazarından insan yok.
İşlerimiz bayağı
Abi hoş geldiniz. Buyurun.
Cuma pazarında işlerimiz yarı yarıya düştü.
Yani ya bu e, depremden dolayı burada eskide millete geçinemedi. Ama bu depremde her taraf yıkıldı. İnsan yok ya. Bekliyorsun ki bir insan gelecek bir şey alacak.
Buradan yetkililere sesleniyorum. Yetkililer bir an evvel bu pazarla ilgili bizim pazarımızda hiçbir yetkili gelip de hiç pazarcının halini soran olmadı. Pazarcının derdini soran olmadı. Pazarcı evine ekmek götürebiliyor mu? Pazarcı hani durumu, bazı arkadaşlarımızın durumu hiç iyi değil yani. Bazı arkadaşlarımızın durumu çok kötü yani. Evine ekmek götüremeyen arkadaşlarımız çok var. Pazardan yaptığı yüz liralık alışverişle manavda yaptığı yüz liralık alışverişin arasında nereden baksan yirmi otuz lira fark eder. Pazarda aldığı domates iki buçuk milyon, manavda aldığı domates dört milyon.
Pazarda aldığı biber iki buçukla üç milyon arası, manavda beş milyon biberin kilosu. Biz salatalığı pazarda iki milyonla üç milyona sattığımız halde manavlarda tabii ki o adamlar da kira veriyor yani o adamların vergileri de var da ama vatandaş olarak
Ya sen vergiye bakarsa bizim de vergimiz var.
vatandaşın durumu şu anda çok kritik yani.
Abi biraz önce bir müşteri geldi. Dedi ben dün manavda aldım. Biber altı milyon, bizde üç milyon yarıdan yarı. Salatalık dedi ben markette aldım altı lira, bizde iki buçuk. Kabak mesela olsun, patlıcan olsun iki buçuk üç lira, bizde bir milyon. Bak etiket koymuşuz müşteri görsün diye. Nedir? Pazarda her şey yarı yarıdan ucuz yani. Manav market pazarla bir olmaz. Pazarda her şey uygun. Her şey ucuz.